Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere sıcaklıkların artmasıyla özellikle yaz aylarında ortaya çıkan sivrisineklerden en kolay ve en etkili şekilde nasıl korunacağımızı anlatacağım. Sivrisineklerden korunmanın ve kurtulmanın çok kolay bir yolu var. Çözüm gayet basit aslında. Evinizde, odanızda, ofisinizde yani yaşam alanınızda fesleğen bitkisi bulundurmak. Zira bildiğiniz üzere fesleğen hem yemeklere tat veriyor hem de güçlü kokusu sayesinde sivrisinekleri kovuyor. Yani ortamdan uzaklaştırıyor. Bizim için harika olan bu koku sivrisineklerin kabusu. Peki fesleğenin içinde ne var? Fesleğeni sivrisineklere karşı bu kadar etkili kılan ne? Fesleğen yaprakları bazı esansiyel uçucu yağlar içeriyor ve dolayısıyla koku yapan bu yağlar doğal bir sivrisinek uzaklaştırıcı görevi görüyor. Fesleğenin el temasıyla çoğalan ve yayılan bir kokusu var. Özellikle çocuklarımızı ve bebeklerimizi sivrisineklerden korumanın en etkili çözümü çocuk odalarına veya yatak odalarına fesleğen bitkisi koymaktır. Hatta gece yatmadan önce bu videoda gördüğünüz gibi ellerinizi fesleğene dokundurarak fesleğenin kokusunu ellerinize alabilirsiniz. Ve kokuyu yaymak için ellerinizle vücudunuzun açıkta kalan yerlerine sürebilirsiniz. Aynı şekilde bebekleriniz ve çocuklarınız için sivrisineklerden çok şikayetçiyseniz bu yöntemi onlar için de deneyebilirsiniz. Ayrıca en iyi sivrisinek kovucu bitkilerden biri olan fesleğenin kokusu o kadar güçlüdür ki fesleğeni kapı ve pencere kenarına yerleştirmeniz dahi sivrisineklerin evinize girmesini engellemeye yetecektir. Bunu yaparsanız artık yaşam alanınızda sivrisinekler olmayacaktır. Esasında sivrisinek kovucu sprey ve ilaç gibi birçok kimyasal madde ile uğraşıp hem kendi sağlığımızı hem de çocuklarımızın sağlığını tehlikeye atmaktansa bütün bunların yerine evinizde fesleğen bulundurmak en sağlıklı ve en faydalı yöntemdir. Umarım bu videomla sizlere faydalı olabilmişimdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.